Haklar Raporu'ndan merhaba. 2022 yılı Dünya Özgürlük Raporu Freedom House tarafından yayımlandı. Bugün Haklar Raporu'nda bu raporu inceleyeceğiz. Çünkü raporda 210 ülke ve bölge karşılaştırıldı ve Türkiye 32 puanla özgür olmayan ülkeler kategorisinde yer alıyor. Özgürlük Araştırmaları Derneği Direktörü İsrafil Özkan bizlerle birlikte. İsrafil Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İsrafil Bey, şimdi görünen o ki rapora göre özgürlükler konusundaki karnemiz pek parlak değil. Şimdi Freedom House her yıl yayınladığı bu raporu aslında her yıl yayınlıyor ve rapor aracılığıyla insanların siyasi haklara ve sivil özgürlüklere erişimi değerlendiriliyor. Şimdi siyasal katılım, seçim süreçleri, ifade özgürlüğü, örgütsel haklar ve hukukun üstünlüğü gibi çeşitli konu başlıkları inceleniyor. Yani bizim aslında çok da böyle hani başarı gösterdiğimiz alanlar değil diyebiliriz. Rapora göre Türkiye özgür olmayan ülkeler kategorisinde ve sadece 32 puan alabildi bu yıl. Rapor Türkiye ile ilgili hangi gerçekleri önümüze koyuyor İsrafil Bey?
Öncelikle teşekkür ederim davet için. Rapordaki 32 puanı şöyle anlatayım ben size. Türkiye kendi içinde görebileceği artık dibi gördüğümüz anlamına geliyor. Özgürlükler İndeksindeki dibi gördük ve 2 yıldır aynı yerdeyiz. 2016 yılından beri de hızla düşüşteyiz. 2 yıldır düşmüyoruz. Komik, yani trajikomik bir şey. Düşmememizin sebebi bizden sonraki insanların, yani bizden daha az özgür olan ülkelerdeki ülkelerin artık bizimle kıyaslanabilir bir tarafları bile yok artık. Yani işte doğal afetlere karşı kırılgan olmak, işte terör örgütleri tarafından, yani sürekli şekilde terör örgütleri tarafından şiddete maruz kalmak, sağlık hakkına erişimin olmaması, eğitim hakkına erişimin olmaması ve temiz suya erişimin olmaması, yiyecek, içecek ve açlık sorununun çözülemediği ülkelerle aynı kategorideyiz. Ve o ülkelerle çok yaklaşmış durumdayız. 32 puanın altındaki ülkeler bu ülkeler dolayısıyla Türkiye şu an artık Türkiye için çok acıklı bir tablo ve biz 2 yıldır bu tablodayız. Biraz detay verecek olursam Türkiye'deki bu korkunç hızla düşüş 2016 yılında işte malum darbe girişimi sonrasında yaşanan gelişmelerle, siyasi gelişmelerle başlıyor ve ardından olağanüstü hal döneminde alınan işte çıkarılan kanun hükmünde kararnameler ve kararlarla beraber muhalefetin üzerinde artan baskı her şeyin iyice kırılmaya başladığı nokta olarak konulabilir.
Evet.
Ondan bir yıl sonra da mevcut hükümet sistemi değişikliğiyle beraber siyasi muhalefetin ve toplumsal muhalefetin üzerinde artan baskılar Bunun yanında bir de yine sistem değişikliğiyle beraber Cumhurbaşkanı'nın artan yetkileriyle beraber yok olan denge denetleme mekanizmaları ve hukuk devleti, bütün bunlarla bizi bugüne kadar getirmiş durumda. Son pandemi dönemiyle beraber söyleyecek olursam da son olarak artan ekonomik kriz, pandeminin de etkisiyle hızla büyüyen ekonomik kriz ve açığa çıkan hem yurt içinde hem yurt dışında dahil olduğumuz siyasi krizler sürekli olarak hükümetin elini toplumsal ve siyasi muhalefeti bastırmak yönünde güçlendirdiği için Türkiye'nin puanları o yüzden hızlıca düşüyor.
Tabii.
Sadece baskı aracı değil, hükümetin bu krizleri kullanış şekli de aynı şekilde bu tür siyasi istismarlara yol açıyor.
Türkiye özellikle özgürlükler konusunda dibi gördü dediniz en başta. Şimdi Türkiye peki o zaman hangi ülkelerle birlikte anılıyor İsrafil Bey? Diğer özgür olmayan ülkeler hangileri?
Şöyle örnek vereyim. Pakistan, Uganda, Mali, Kuveyt, Haiti, Tanzanya gibi ülkeler var. Ne anlama geliyor? Bu ülkelerin adını böyle sayıp geçmeyelim derseniz çok kısa bir şeyden bahsedeyim.
Pakistan çok enteresan çünkü benim de dikkatimi çekti rapora bakarken Türkiye yıllarca Pakistan mı olacak diye bir hep böyle karşılaştırma yapılıyordu. Şimdi baktığım zaman Pakistan 37 puan almış.
Evet, bizden daha özgür. Ve şöyle söyleyeyim size Pakistan'da. Pakistan'da dünyanın en büyük iki terör örgütünden birinin hakimiyetinin olduğunu düşünün. Pakistan Taliban'ı ve El-Kaide buralarda çalışıyor ve bu terör örgütleriyle herhangi bir şekilde bir ters düşmeniz halinde binlerce insanın ölümüne sonuçlanabilecek terör örgütü, yani terör saldırıları yapılabiliyor. Bunun dışında dini gruplara yönelik hiçbir şekilde bir güvencenin olmadığı, o yüzden yani yine dini olarak bir çatışma falan değil ama daha doğrudan böyle saldırıların yaşandığı ve yine yüzlerce insanın öldüğü bir şeyden bahsediyoruz. Bir devlet, yani siyasi otoritenin tamamen sağlanamadığı bir düzenden bahsediyoruz. Şimdi terör örgütleri böyle. Terör örgütleri hem siyasi olarak çok ciddi bir tehditler Pakistan'a, hem dini olarak çok ciddi, ciddi bir tehditler. Yine diğer açıdan bakacak olursak Pakistan yine yani bizim coğrafyamıza en yakın olarak söylüyorum. Çocuk evliliğinin çok ciddi problem olduğu, yani çocuk istismarının çok ciddi problem olduğu, çocukların satıldığı bir şey, bir toplumsal düzenden bahsediyoruz. Kadın ya da cinsiyet sorununa hiç girmiyorum, direkt çocuk söyleyelim.
Evet.
İşin yakıcılığı daha iyi anlaşılsın diye. Böyle bir durum var. Uganda'ya örnek vereyim. Uganda'da bugün, yani içinde bulunduğumuz şeye bakalım. Uganda'da bugün küçük bir örnek, LGBT açısından bakacak olursak eşcinsel ilişki ömür boyu hapiste cezalandırılıyor. Haiti'ye bakacak olursak, Türkiye Haiti'nin hemen bir sıra üzerinde sadece. Haiti'ye bakacak olursak, Haiti'de yani doğal afetlerden kaynaklı insanların sürekli olarak göç etmek zorunda oldukları, temiz suya, erişime, yiyeceğe neredeyse erişimin çok sınırlı olduğu, çeteleşmenin, yani terör örgütü de değil artık, çeteleşmenin çok ciddi bir şekilde işte baskınlar düzenlediği, yağmalar düzenlediği bir ülkeden bahsediyoruz. Siyasi olarak zaten işte yolsuzluk vesaire bunlar bir yakın. Haiti ile Türkiye'nin belki de benzeyebilen tek tarafı aşırı kalabalık hapishaneleri düşünün yani. Türkiye buna yakın zamanda bir önlem bulmaya çalıştı vesaire ama Haiti'nin yani bu sorunlar böyle. Tanzanya'ya bakacak olursanız Tanzanya tamamıyla fakirlik, yoksulluk ve yiyeceğe erişim için uğraşan bir ülke. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu ülkelerin profili genel olarak böyle.
Evet, Haiti bile 33 puan almış. Ben de bakıyorum bir yandan. Mesela Paraguay çok enteresan 65, Hindistan yine 66 ve Senegal'de 68 almış. Biz 32 alırken. Peki, özellikle altı çizilen olaylar var raporda İsrafil Bey. İktidara yönelik bazı açıklamalarda yer alıyor. Hatta 2021 yılı için sıralanmış Türkiye'de yaşanan bazı gelişmeler var. Sizden dinleyelim mi? Türkiye hangi olay ve nedenlerden dolayı bu sıralamaya yerleşiyor?
Şimdi öncelikle Türkiye'nin 2016 yılından beri devam eden sorunları bu raporda da aynı şekilde yazılıyor. Mesela işte toplumsal muhalefet üzerindeki baskı, siyasi muhalefet üzerindeki baskı, denge denetleme mekanizmaları ve hukuk devletindeki erozyon. Bunlar aynı şekilde devam ediyor ama bu raporda Türkiye özelinde tekrar dönecek olursak öne çıkan başlıklardan bir tanesi Boğaziçi Üniversitesi'ne Melih Bulu'nun dışarıdan atanması ve ona karşı sürdürülen protestolarla beraber hem toplanma ve örgütlenme hakkına yönelik, hem eğitim hakkına yönelik, hem akademik özgürlüğe yönelik bütün bu yaşananlar Türkiye'nin en sorunlu başlıklarından bir tanesi olduğunu gösterdi. Diğer bir kalem HDP'ye açılan kapatma davası oldu. Hem HDP'ye açılan kapatma davası hem de yıl içerisinde HDP'li siyasetçilere yönelik gözaltılar, işte yine davalar. Bu da yine ikinci bir önemli bir sorun oldu. Üçüncüsü sorunu ise İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi. Bu yani Türkiye'deki kadın hareketinin ve medyanın gücüyle artık çok ciddi bir baskı aracı haline getirildi. Uluslararası alanlarda da sık sık İstanbul Sözleşmesi'nden çıkışın Türkiye açısından çok ciddi, yani Türkiye'deki insanlar açısından çok ciddi sorunları olacağına ilişkin çok ciddi itirazlar dile getirildi. Bu da bu sayede aslında bakarsanız bir şey olarak rapora girdi. Ve son başlık yine bu sene her 3 ayda bir neredeyse Osman Kavala'nın davasıyla, duruşmasıyla karşılaşıyoruz ve aslında her defasında yine yani çok az da ümit olsa insanlar Osman Kavala'nın bırakıp yani tahliye edileceği yönünde bir beklenti oluyor. Bu da yine Osman Kavala'nın tahliyesinin yapılmamış olması, hakkında yani işte ahim kararının olmuş olmasına rağmen Osman Kavala'nın tahliye edilmemesi de Bu sene için Freedom House başlıklarında Türkiye için seçilen en önemli konulardan başında geliyor.
Şimdi bu sene için başlıkları saydınız. Bu sene 32 puan aldık ama 2021 yılında başta gerçi söylediniz, hiçbir şey değişmedi dediniz ama geçen yıl da 32 puan mıydı aldığımız puan?
Evet, aynı puanı aldık, aynı puanı aldık. Yine aynı sorunlarla yine karşı karşıyaydık.
Peki saydığınız bu başlıklar konusunda eğer bir iyileştirme olmuş olsaydı bu sene puanımız değişir miydi?
Yani Türkiye'nin şu an artık bu alanlarda tek tek yapacağı şeylerle bizi özgür, yani puanımızı yükselebilir ama kategori olarak, yani özgür olmayan ülkelerden kısmen özgür olacak ülkeler kategorisine geçmemiz ise buralarda yapılacak tekil değişikliklerle maalesef mümkün değil. Türkiye'nin acilen hukuk devletine geri dönüşü, denge denetleme mekanizmalarının inşası ile başlayacak çok ciddi bir yapısal reform dönemine ihtiyacı var ki bu sayede bir zamanlar olduğu gibi yeniden özgür ülkeler kategorisine doğru yolculuğumuza başlayalım. Ama tek başına tabii ki yine bizim için iyi bir haber olur Osman Kavala'nın tahliye edilmesi, İstanbul Sözleşmesi'ne dönülmesi.
Evet.
Bunlar yine yani en azından bizim bu alanlarda dile getirdiğimiz itirazlarımızı daha rahat dile getirebileceğimiz bir siyasi atmosfer, bir toplumsal atmosfer yaratmamıza yardımcı olabilir. Ama şu tabloda Türkiye'nin artık kısmen özgür olan ülkeler kategorisine çıkması için küçük değişikliklerden bahsetmiyoruz. Artık makro siyasi düzeyde çok ciddi yapısal reformlara ihtiyaç var.
Peki siyasal katılım, seçim süreçleri, ifade özgürlüğü, örgütsel haklar ve hukukun üstünlüğü gibi bu konularda baştan beri sayıyoruz özgür olmayan ülkeleri ama iyi sınav veren ülkeler hangileri? Onlar bu işi nasıl başarıyor İsrafil Bey?
Dünyada yapılan sanırım bütün anketlerde ya da bütün bu tarz çalışmalarda öne çıkan ülkelerin yine aynı şekilde özgürlük konusunda da ön plana çıktığını görüyoruz. Norveç, İsveç ve Finlandiya 100 puana yakın puanlarıyla en öndeler. Onları Japonya takip ediyor. Yani nüfus olarak çok küçük, çok az sayıda nüfus olan ülkeler, demokratik değerler konusunda, hukuk devleti konusunda bu tarz değerleri son derece benimsemiş ülkeler. Şimdi her ne kadar Türk, yani onları çok iyi örnekler olarak görüyor olsak da hızla onlara doğru göç eden bir nüfusumuz bile olmuş olsa, ben Türkiye'yi bu ülkelerle karşılaştırmayı çok zaman doğru bulmuyorum. Türkiye'nin çünkü kendine has ben 90 milyon bir nüfustan bahsediyoruz. Mülteci sorunu gibi, yani bir de yani sadece kendi vatandaşlarımızda değil, aynı zamanda mülteciler 4,5-5 milyon mülteciden bahsediyoruz. Türkiye'nin etnik yapısından bahsediyoruz. Türkiye bu ülkelerle karşılaştırılabilecek bir ülke değil. Ama bu ülkelerin işte en önemlisi, işte belki söyleyebileceğim şey, hukuk devletini, denge ve denetleme mekanizmalarını, çoğulcu demokrasiyi içselleştirmiş olmaları sayesinde ve belki bizimki kadar komplike bir etnik ya da siyasi yapıların olmamasından dolayı bu ülkeler bunu çok rahat becerebiliyorlar.
Yani Türkiye örneğine bakacak olursak, Türkiye'de bütün bu siyasi karmaşa içerisinde onların yoluna en azından gidebileceğimiz, onlar gibi olamasak da onların yoluna gidebileceğimizi sağlayacak şey. En önemli şey acilen başkanın yetkilerinin azaltılması, denge denetleme mekanizmalarının inşası, hukuk devletinin ve işte yargı bağımsızlığının yeniden sağlanması. Bütün bu şeyler bizim ilk aşamada şu an çok iyi puanlar alan ülkeler gibi bir yola girmemizi sağlayabilir diyorum sadece. Bunun dışında Türkiye'yi bu devletlerle karşılaştırmayı çok fazla istemiyorum açıkçası. Acilen yapılması gerekenler şeyler de bunlar olur. Biz de bu sayede belki en azından kısmen özgür ülkeler kategorisine girebiliriz diye düşünüyorum.
Ben durumun tersine çevrilmesi noktasında rapor herhangi bir yol haritası çiziyor mu onu da soracağım. Gerçi siz özellikle altını çizdiniz, bir kez daha vurgulayalım. Acilen hukuk devletine dönüş, çoğulcu demokrasi ve başkanın yetkilerinin azaltılması. Bunların dışında herhangi bir yol haritası var mıdır Türkiye'nin uygulayabileceği?
Rapor maalesef çözüm önerilerinden ziyade sorunları tespit ediyor ve sorunların nelere sebebiyet verdiğine ilişkin derin bir sebep-sonuç ilişkileri ağı ortaya koyuyor. Çözüm önerilerine odaklanmıyor ama Türkiye için çözüm önerileri senelerdir vurguladığımız gibi aynı yere denk geliyor. Türkiye'nin acilen hukuk devletine dönmesi, işte denge denetleme mekanizmalarının yeniden güçlendirilmesi ve toplumsal muhalefetin ve siyasi muhalefetin üzerindeki baskının bir an önce azaltılması Türkiye için şu aşamada en elzem konuların başında geliyor.
Evet. Peki son olarak şunu da belirtelim. Dünya nüfusunun sadece %20'si özgür bir ülkede yaşıyor. Dünya nüfusunun %38'i özgür olmayan bir ülkede yaşıyor ve maalesef kötü haber, Türkiye'de özgür olmayan bir ülke. Özgürlük Araştırmaları Derneği Direktörü İsrafil Özkan 2022 yılı Dünya Özgürlük Raporu'nu Haklar Raporu için değerlendirdi. Görüşmek dileğiyle.